Benim en, en, en gıcık olduğum insan tiplerinin ilk üçüne girer bunlar. Koca var mı koca falan böyle saçma sapan. Sen kimsin ya? Ben senin kızın mıyım? Bu dili kullanma, sen kendini nasıl hak görüyorsun? Adamın bütün dünyayla kurduğu anlam kayboldu yani. Kaotik hale geldi ve artık anlamıyor. Cinsel gücünü kaybeden erkek dünyayı kendine eğdiremediği için dünyayı yere bastırmaya çalışır. Muhteşem bir cümle bence. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle uzun süredir bahsetmeyi düşündüğüm bir konudan bahsedeceğim. Biraz bunu gündemle ilişkilendireceğim. Fakat aslında bu bahsedeceğim konu bizim aile dediğimiz kurum, okul dediğimiz kurum, din dediğimiz kurum, politika, siyaset, bunların hepsine sirayet etmiş bir konu aslında. Bunu birazcık daha derinlemesine anlamaya çalışacağım. Şimdi videomun başlığı yaşlı erkek terörü. İlk önce şunu belirteyim. Buradaki bahsettiğimiz yaşlı erkekler bilgeliklerini kullanamayan, bunu bir karanlığa dönüştürmüş ya da sahip oldukları tecrübeleri, bilgi birikimini, hayata dair duruşlarını, bakışlarını tekrardan bir öğretme, bir yeniden var etme, aktarma tarafına geçmemiş ve de bunu zorbalığa dönüştürmüş erkeklerden bahsediyorum burada. Yoksa hani ailelerimizin içinde de olur, daha şefkatli, sevecen, dönüşmüş, iktidar alanı kovalamayan fakat tam tersine var olan ilişkilerin içine şefkatle ve sevecenlikle girebilen erkeklerden bahsetmiyoruz. Ama tabii burada dikkatimizi çeken şu var. Bu tarz, bu yaşlı erkek terörü her yerde görüyoruz. Dizilerde görüyoruz, politikada görüyoruz, okullarda görüyoruz, dinde görüyoruz, medyada görüyoruz. Bunlar yukarıdan bakan, tahammülsüz, zorbalayan, gerekirse şiddet kullanan ve de özellikle onların iktidar alanlarını tehdit eden kadınlar, genç erkekler ve de LGBT bireylere karşı müthiş tahammülsüz hareketler sergileyen yaşlı erkek modeli. Tam olarak bundan bahsediyorum şu anda. Ve de şahsen benim en, en, en gıcık olduğum insan tiplerinin ilk üçüne girer bunlar. Mesela en son ben bir iş görüşmesine girmiştim bundan aylar önce. Orada yine böyle bir 65 plus bir erkek vardı. Yönetim kurulu başkanı. Ya böyle insan gibi bir görüşme yapıyoruz, tamam mı, orada işte satış müdürü var, o var, var. Bu böyle şey. Koca var mı koca falan böyle saçma sapan. Ya sen kimsin ya? Ben senin kızın mıyım? Bu dili kullanma, sen kendini nasıl şey görüyor, hak görüyorsun? Ya da sen bana bu kadar özel bir soruyu nasıl sorabiliyorsun mesela? Zaten herkes orada birazcık şey oldu. Ne yapıyor bu ya falan. Ama adam yönetim kurulu başkanı. Valla kusura bakmasınlar, oradaki o satış müdürleri de ya da kimse, ortak mıydı onlar artık neyse. Kimse de adama sesini çıkarmadı. Şimdi adam orada bir sosyal sermayesi, finansal sermayesi, toplumsal sermayesiyle bir hegemonya kurmuş, tamam mı? Bir iktidar alanı kurmuş ve o iktidar alanını da devam ettirmek için Ve herkese yargı dağıtıyor. Ben oraya bir kadın olarak görüşmeye gittim. Ya sen beni tanımıyorsun, etmiyorsun. Orada görüşmede, bir iş görüşmesinde koca var mı koca falan. Aptalsın sen yani gerçekten. Tam olarak bundan bahsedeceğim. Bu normal günlük hayatlarımızda da vardır. Her şeye karışan yaşlı erkekler böyle. İşi yok, gücü yok ama her şey hakkında söz söyleyebilir. Kuralları o koyabilir. Sınırları o çizebilir. Ama baktığında sen kimsin ya, sen ne yaptın acaba şimdiye kadar hayatında dediğimizde altı müthiş bir boşluk ve karanlık. Ama onların bu kendilerine hak görmesinden konuşacağız tam olarak. Şimdi gündemimizde ne var bir de? Savaş var. İran israil savaşı var. Bu son işte 2-3 gündür birbirlerinin topraklarını bombalıyorlar. Zaten İsrail'in uzun süredir, yani bu 7 Ekim olaylarından beri süren bir Gazze topraklarına, Filistin topraklarına yönlendirilmiş bir çatışma hali var. İran zaten burada bir karmaşa var sürekli olarak. Baktım ya bunlar yok olmuyor ya bu adamlar. Yani bu Netanyahu da yok olmuyor, İran'ın başındaki mollalar da yok olmuyor, Putin de yok olmuyor ve biz sürekli bu yaşlı beyaz erkeklerin birbirleriyle şeyini izliyoruz yani ve bunun etkilerini tabii en çok biz yaşıyoruz. Ama bunlar hani böyle full gaza geldikleri için falan değil. Aslında sahip oldukları statükoyu tamamen devam ettirmek için yapıyorlar bunu. Adam savaş açıyor çünkü o koltuktan inmek istemiyor. O iktidarı kaybetmek istemiyor. Şimdi bu başta çizdiğim bir yaşlı erkek karakteri vardı hani. Şimdi bunların en önemli, bu bahsedeceklerimin önemli iki özelliği iktidarı elden bırakmak istememeleri, statükoyu da korumak istemeleri. Çünkü bundan en çok nemalanan bunlar. Ama bu iki madde en sonunda neye sebep oluyor? Toplumsal ve bireysel dönüş. Çünkü bu erkekler statükonun korunması pahasına şunu diyor. Ya benim gibi olacaksın, ya benim istediğim gibi olacaksın ya da yok olacaksın. Şimdi burada bir sembolik iktidar alanı var aslında. Bu erkekler finansal olarak, sosyal olarak, toplumsal olarak kendilerini bir sembolik iktidar alanı yaratmış durumdalar. Tabii toplumda bunu besliyor ve bunlar sahip oldukları statükoyu korumak için kadınlara ve gençlere yer açmazlar. Genç erkeklere özellikle alan açmazlar. Eğer oldu da alan açarlarsa da kendi istedikleri kadar, kendi sınırlarını çizdikleri kadar alan açarlar ve onları hep yönetirler. Yani ya benim istediğim gibi olacaksın ya da yok olacaksın. Zaten kadınların ve LGBT bireylerin hiç şansı yok yani. Aşırı aşırı az. Genç erkeklerin belki şansı olabilir. O da onların çizdiği sınırlar içerisinde. Değişimi tehdit olarak görürler. Çünkü bildikleri başka bir şey yoktur. Bu sahip oldukları iktidar alanı ve statükonun dışında. Sahneden bir türlü çekilemezler. Çünkü bir sahnede oynadıkları rolü içselleştirmişlerdir. Çünkü başka bir rol onlara öğretilmemiştir. Onlar da üstüne bir şey ekleme ihtiyacı duymamışlardır. Burada önemli bir şey var. Direniş değil, içselleştirme. Ya orada kalmalarının sebebi direnmeleri değil aslında. Çünkü şunu öncelememiz gerekiyor. Aslında onlar hiçbir zaman direnmemişlerdir zaten. Onlara zaten o alan açılmıştır. Belirli bir aile, bir soyadına sahip oldukları için ya da belirli insanların, grupların, cemaatlerin, politik toplulukların işine yaradıkları için onlara alan açılmıştır. O yüzden direnmek, direniş onların lügatında olmayan şeylerdir. Onlar bu rolü içselleştirmişler ve onun kurallarına göre bu rolü oynuyorlar ve Asla dışarıdan herhangi bir etki edilmesine izin vermiyorlar. Şimdi burada bir de Foucault'un şöyle bir sözü var. Bu da güzel bir söz. İktidar bırakılmaz ancak devredilirken yeniden inşa edilir. Bu da şöyle. Mesela bir devlet başkanı var diyelim. Önemli pozisyonlara ailesinden diğer genç erkekleri getirmek istiyor. Kadınları değil, erkekleri getirirler. Bir bakanla oraya buraya genç erkek aile üyelerini getirecek. İktidarı devrediyor gibi gözükür ama devretmez. Onu tekrardan o genç erkek üstünden yeniden inşa eder. Benzerini aktarmaya çalışır aslında. Hala gücünün devam edebileceği, hala üzerinde tahakküm kurabileceği genç erkeği seçerek aslında kendi iktidarını devam ettirir. Genç erkek bundan sıkılır, yorulur, yapamaz vesaire vesaire. Gider, hiçbir şey değişmez. Yani. Onun için o adam önemli değil zaten onun için yani. O yaşlı erkek için o genç erkeğin kim olduğu, sahip olduğu özellikler, o pozisyona layık olup olmaması mesela hiç önemli değil. Önemli olan kendi iktidarını tekrar o genç erkek üstünden yeniden inşa edebilecek olmasıdır. Bir de burada şöyle bir şey var. Bu da Frantz Fanon diye bir düşünür var. Çöküşteki iktidar figürü diye bir kullanımı var. Şimdi bu yaşlı erkekler, mesela Netanyahu'yu düşünelim ya da bu İran'daki mollaları düşünelim ya da Putin'i düşünelim. Gücünü kaybetmeye başlamak, iktidarı kaybetmek, statükoyu kaybetmek ve varoluşlarını kaybetmek olduğu için onlar açısından bunu şiddete, kontrol saplantısına ve paranoyaya dönüştürürler. Bu tarafa doğru kaymaya başlarlar yaş aldıkça. Çünkü eskisi kadar gücü elinde tutmak o kadar kolay bir şey değil. Ve de direnç artıyor. Başka aktörler çıkıyor toplumda. Başka sesler yükseliyor. Onlar da daha çok zorbalığa, paranoyaya ve de şiddete meyilli olmaya başlıyorlar bu yaşlı erkek yöneticiler. Ve de trajik ve saldırgan hale geliyorlar. Bu dediğim gibi aile içinde de olabilir. Hani adam bir ailesi var, iki çocuğu vardır. Çocuklar küçükken falan. Adam evin tek para kazananıyken Allah fırtına koparır. Herkes onun istediğini yapacak. Her şeye o karar verecek. Onun kuralları var. Eve şu saatte girilecek, şu saatte çıkılacak, şu yenecek, bu yenecek. Sen neredeydin, nereden geldin, onu giyemezsin, bunu yapamazsın, saat kaç oldu falan, tamam mı? Adam yaşlanır, çocuklar büyür. Kadın artık onu takmamaya başlar. Adam emekli olur, maddi gücü de azalır. Cinsel gücü de azalıyor tabii aynı zamanda. Zaten oradan bir içeride bir kriz var, tamam mı? Kadının üstüne artık böyle o kadar tahakküm kuramadığını düşünüyor. Çünkü ona öğretilmiş erkeklik modelinde cinsel iktidar bir iktidar kurma aracı, bir tahakküm kurma aracı. O da gitti. Çocuklar büyüdü. Artık kendi paralarını kazanıyorlar. Adamın bütün dünyayla kurduğu anlam kayboldu yani. Kaotik hale geldi ve artık anlamıyor. Mesela diyor ki çocuk işte, sana ne ya diyor, ben gece geldim gittim, ben paramı kazanıyorum, atıyorum başka eve çıkacağım. Senin kurallarını ben artık istemiyorum. Adam deliriyor çünkü dediğim gibi dünyayla kurabildiği tek varoluşsal bağ bu güçlü erkeklik rolü üzerinden kurduğu toksik bir ilişki aslında. Ve yaşlandıkça trajikleşiyor bu. Hani olur ya adamlar böyle yaşlandıkça huysuzlaşır. Hani Her şey bir şeyler der. Ay dersin ki ay sus hani artık ya git git odanda uyusan falan ya da biz böyle istiyoruz. Araba kullanıyorsun ona karışır falan. Çok hızlı gittin. Tamam kullanmış olabilirsin. 30 yılda sen kullanları. Artık da ben kullanıyorum yani. Kabullenemiyor ya, kabullenemiyor. Yani ben bunları anlatıyorum. Ben bu büyük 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 hiyerarşi devlet başkanlarına gittiğimde ben bu erkeklerin hiç farklı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Sahneden çekilemiyorlar ya. Çekilemiyorlar yani. Şimdi burada bir tane feminist düşünür var. Connell. Hegemonik erkeklik diye bir şey kuruyor. Ataerkil toplumda zaten <laughs> kadınlar böyle garibanlar, LGBT'ler, garibanlar var. İşte erkekler var. Ama o erkeklerin üstünde de bir erkekler var. Bunlar da hegemonik erkekler. Bunlar heteroseksüel, güçlü, kontrolcü, duygusuz, rasyonel ve beyaz erkekler. Şimdi bunu Türkiye için sadece düşünmeyelim. Dediğim gibi bir kocaman dünyada siz eğer siyahi bir erkekseniz beyaz bir erkeğin bu hegemonik erkekliği tanımlıyor olması önemli bir şey. Ya da siz göçmenseniz, bir Orta Doğulu erkekseniz ve siz batıya göç etmişseniz orada da aynı şekilde sizin için önemli bir kıstas. Şimdi hegemonik erkek var yukarıda. Aşağıda normal erkekler. Onun aşağısı gariban kadınlar <laughs> ve çocuklar, LGBT bireyler falan var. Ve de bunlar yukarıda, en tepede. Ama ne oluyor? Bir gay erkek, bir kadın, genç, heteroseksüel olabilir bir erkek başlıyor bunlara karşı direnç göstermeye. Aktivistler mesela, direnişçiler. Onların bu statükosunu rahatsız etmeye başlıyorlar. Bunu ben daha sonraki bir videomda söyleyeceğim. Ama burada şöyle bir şey var. Gayler niye bu kadar baskılanmaya çalışıyor? Bir fikriniz vardır. Bunu yorumlara yazarsınız. Benim fikrim şu. Şimdi heteroseksüel erkek iktidar görüyor kendinde, tamam mı? Yani diyor ki ben cinsellik onun için kadın üstünde bir tahakküm kurma aracı. Çocuklarının soyadı benim soyadım işte çünkü o benden çıkma çocuklar. İşte mülkiyet. Bu kadın benden başka kimseyle sevişemez. Bir erkek mesela evlenince, çocukları olunca zihinsel bir statü atlar aslında. Yani bekar bir erkekten daha statü sahibi olur. İşte artık o hani provider dediğimiz o sağlayıcıdır o. Bakar eder falan filan. Şimdi gay ne diyor ama gay birey onun için bir tehdit. Neden? Çünkü bu heteroseksüel erkekliğin bütün kazanımlarını itiyor gay erkek. Hayır diyor ya, ben kadınlar üstünde bir tahakküm kurmayacağım. Çocuğum belki hiç olmayacak. Ben mülkiyetimi hayır kurumlarına vereceğim. Ya da ben mülkiyetimi kocama vereceğim. Ya da ben mülk sahibi olmayacağım. Çünkü zaten evlenemiyorum sevgilimle bu ülkede diyelim, herhangi bir ülkede. Ve de ben mülk sahibi olmayacağım. Şimdi bunların hepsi heteroseksüel erkek için tehdit. Çünkü onun kurguladığı iktidar alanını başka bir erkek itiyor. İstemiyorum diyor. O zaman meşrutiyeti kaybolmaya başlıyor. Şimdi bu başka bir konu. Buna geleceğiz. Şimdi Connell'in hegemonik erkekliğine devam ediyorum. Ne yapıyor? Erkek yaşlanıyor bu iktidardaki. Fiziksel olarak güçsüzleşiyor. Ona sembolik olarak değeri artıyor. İşte statüsü genel müdür oluyor, yönetim kurulu başkanı, devlet başkanı, şeyh, dini molla vesaire statüsü yükseliyor. Anlamı sembolik olarak iktidarı güçlenmiş oluyor. Direnişçiler çıkıyor alttan. İşte kadınlar, genç kadınlar, genç erkekler, LGBT bireyler, Aktivistler çıkıyor ve de bunları gördüğü zaman korkuya kapılıp saldırganlaşıyor, tahammülsüzleşiyor. Statükosunu kuvvetlendiriyor sürekli. Bunu nasıl yapıyor biliyor musunuz? Şimdi dizilere döneceğim. Yaprak Dökümü Ali Rıza Bey diyor ki benim prensiplerim var. Sen kim? Prensip kim ya? Ya biliyoruz hikayeyi. Aile dağılıyor sonunda falan. Ama statükosuna dokunulmasını istemiyor. Şimdi alttan iki kız çocuğu, bir erkek çocuğu, bir kız daha var küçük. Çıkıyor bir sürü şey. Benim prensiplerim var. Gördük prensiplerini. Kurtlar Vadisi'nde Aslan Akbey diyor ki bu devletin sahibi biziz. Ya da biz vatanı satmayız, gerekirse vatan için ölürüz. Şimdi bütün bunlar onların şahsi görüşleri aslında. Senin ölme biçimin, senin vatanı sevme biçimin, senin prensipleri edinme biçimin, senin aile kurgun benimle hiç aynı olmayabilir. Onun çocuğuyla da aynı olmayabilir. Yok. Öyle bir şey kabul edemiyor. Çünkü hayali bir iktidar alanı çiziyor bu yaşlı erkek zorbalayan ve onun içinde oyununu kuruyor. Siz de ona uyum gösterdiğiniz sürece oyunun bir parçası ve uygulayıcısı oluyorsunuz. Haluk Bilginer'in oynadığı karakter Aile dizisinde herkes haddini bilecek. Çukur dizisindeki İdris Koçovalı. Benim mahallemde benim kurallarım geçer. Ya bunu alın, tamam mı, bu lafı? Bir eve uygulayın, bir aileye uygulayın, bir devlet yönetimine uygulayın, bir politika ideolojisine uygulayın. Nereye? Şu an sanki bu İran-İsrail savaşında farklı bir şey mi oluyor? Benim mahallemde benim kurallarım geçer diyor yani. Farklı bir şey demiyor. Bir de Çukur dizisinde şöyle bir replik var. Bizim usulümüz budur. Biz kim? Senin usulün kim? Bunu kim koydu? Biz niye buna uymak zorundayız? Hep böyle bir de bu dili kullanır bu tarz erkekler. Hani böyle köpürtür yani. Orada şey koyuyor yani. Biz çoğunluğuz. Bizim usulümüz diyor. Altı ne acaba yani? Neyi nasıl doldurdu acaba usulün altını? Bu da popüler kültürdeki yansımaları. Yani ben bu resmi çizdiğimde şunu görüyorum. Oraya da koydum bu şablonu, buraya da koydum şablonu, buraya da koydum şablonu. Hepsine uyuyor yani bence. Şimdi burada yaşlı erkekleri neden bu kadar zorbalayan, şiddet yanlısı ve tahammülsüz bir hale gelmesini ChatGPT'ye sordum ve şu cevabı aldım. Bugün yaşlı erkekler neden bu kadar öfkeli? Çünkü sadece gücü değil, dünyaya dair kendi anlam sistemlerini de kaybediyorlar. Kadınların eşitlik talebi, genç erkeklerin yeni erkeklik halleri, queer bireylerin varoluşu. Bunların hepsi yaşlı erkeklerin dayandığı o sabit zemini sarsıyor. Ve bu sarsıntı sadece bir politik kriz değil, aynı zamanda bir varoluş krizi. Bireysel düzlemde buna katılıyorum. Bir varoluş krizi. Çünkü bir içsel iktidarsızlık hissi oluşuyor bir süre sonra. Çünkü bildiği zemin kayıyor yani. Ne yapacağını bilemiyor aslında. Yani nasıl iletişim kuracağını bilmiyor. Onları anlamayı bilmiyor. Onları oyuna, onların da istediği şekilde ortak bir nokta bulup dahil etmeyi bilmiyor yani. Ve bastırıyor. Bir devlet başkanı düşünün. Mesela İran'da da oluyor bu. İşte LGBT yasak falan. Yasak ne ya? Kim kime yasak yani? İktidarlarını yitirirken benliklerini de yitirmeye başlıyorlar. Çünkü bağdaştığı şey o. O iktidar, statüko, benlik, ben o üçgen. Çünkü sistem de bir yerde ona başka bir varoluş sunmuyor aslında. Bu tabii onun sistemi. O sistemin içinde bir mafya babası düşünün. Mafya babası şimdi hep işte sürekli şey olmak zorunda, işte sert, katı, falan olmak zorunda. Çünkü o sistemin içinde öyle iktidara sahip olabilir, öyle devam ettirebilir. Tabii burada bir şey daha var. Bu cinsel iktidarsızlık da yaşlı erkekler için en mahrem ve en inkar edilen güçsüzlük alanı. Bu önemli bir şey. İnkar edilen. Yani bu aslında biyolojik bir gerçek. Nasıl kadınlar menopozdan sonra çocuk doğuramayacaklarsa, yani bu bir gerçeklikse, yaşlı erkeklerin de belirli bir yaştan sonra cinsel performanslarının düşmesi doğal bir şey yani. Doğa kanunu gibi bir şey aslında. Ama toplum içinde o statükoyu devam ettirmek için bu en çok inkar edilen şey. Görmezden gelinen şey. Sanki yani hala böyle muhteşem bir fiziksel gücü varmış gibi, bundan hiç vazgeçilmemiş gibi konuşuluyor. Bütün bunlar aslında cinsel gücünü kaybeden erkek dünyayı kendine eğdiremediği için dünyayı yere bastırmaya çalışır. Muhteşem bir cümle bence. Bu daha güzel açıklanamazdı. Şimdi videoyu bitirirken şöyle bir örnek vereceğim. Hatta bu örnek beni sabah sabah ağlattı gerçekten. Çağan Irmak'ın Babam ve Oğlum filmi var. Şimdi Babam ve Oğlum filmindeki baba karakteri Hüseyin Efendi karakteri var. Hüseyin Efendi oğluyla iletişimi çok sert, hoşgörüsüz, mesafeli, sınırları katı olan bir ilişki modeli var oğluyla. Olaylar olaylar, oğluyla ilişkisi iyi değil. Ama kurduğu ailesinde de korkulan biri yani, böyle sevecen tatlış bir adam değil. Ay geldi mi eve, işte bilmem ne yapın. Ay işte o mu? Ay sessiz olun uyuyor falan diye böyle her yerde adam tahakküm kurmuş. Ve oğluyla ilişkisi de bunun etrafında devam ettiği için kopuk bir ilişki. Neyse işte yıllar sonra oğlu geliyor kendi oğluyla. Yani Hüseyin Efendi'nin torunu geliyor. Küçük tatlış bir oğlan çocuğu falan. Hikaye devam ederken Çetin Tekindor'un oynadığı karakterin dönüşümünü görüyoruz. Yani o tamamen bilgeliğin karanlığa, öğretici halin zorbalığa dönüştüğü erkekten, o yaşlı erkekten adam dönüşüyor. Ve de en sonunda torununa hediyeler alan, işte bir de torunu da erkek çocuk, onu işte sarmalayan, kucaklayan, sevgi gösteren, onu koruyan, kollayan bir dede figürüne evriliyor. O kadar güzel bir akış var ki orada. Siz aslında o erkeğin, o yaşlı erkeklerin öğrendikleri ve varoluşlarının üstüne kurdukları sınırları biz koyarız. Benim bildiğim olur, benim prensiplerim vardan çıkıp bir anda dönüşebilmenin sonucunda nereye evrileceğini çok güzel anlatıyor. Tam işte o sevecen, şefkatli, sırtınızı dayayabileceğiniz, bilgi sahibi, bu arada bilge bir hale dönüşüyor. Şimdi bu adamın zorbalık yapma ihtimali her an var, yani herkesin var. Ama ne kadar az ona göre. Çünkü artık dili değişti. İletişim kurma biçimi değişti ve o halden bir dede oldu yani adam. Dede, bu dede lafı da boş bir laf değil aslında. Dede tatlı bir şeydir aslında. Hani bu filmde bu akışı çok güzel görüyoruz. Şimdi ben bu yaşlı erkeklerin terörü derken zaten açıkladım ne demek istediğimi. Ama bütün bu dünyayı kasıp kavuran savaşlar, bu yaşlı erkek devlet başkanlarının Bu sahneden çekilmeme halleri, iktidarı koruma mücadeleleri, statükocu halleri, alan açmamaları vesaire. Bir de bu açıdan düşünmenizi, irdelemenizi isterim. Çünkü devlet iniyor, iniyor, iniyor kurumlardan, işte okula iniyor, askeriyeye iniyor, devlet kurumlarına iniyor, aileye iniyor ve biz bunların hepsinde görebiliyoruz bunu. Bir de böyle bakmak faydalı diye düşündüm. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.